Evlilik ciddi bir müessesedir. Karı kocanın birbirine karşı görev ve sorumlulukları vardır. Bunların bilincinde olmak ve en iyi şekilde yerine getirmeye çalışmak gerekir. Her çağda olduğu gibi insanoğlu birbiriyle anlaşmazlığa düşüp kavga edebilir. Eşler arasında da bir takım gergin anlar yaşanabilir. Ancak önemli olan bu kriz anlarını iyi idare edebilmek ve olayın büyümesini önlemeye çalışmaktır. Eşler birbirine kızıp küsebilir ancak karşılıklı yaptırımlar uyguluyor ve bunu da oldukça uzatıyorlarsa yolunda gitmeyen bir şeyler olduğu söylenebilir. Bu açıdan eşlerin birbirine karşı anlayışlı olması, en nihayetinde karı koca olduklarını bilmeleri ve buna uygun olarak yaşamaları gerekir. Eşlerin merhametli olması ilişkilerini düzene sokacak, huzur ve saadetin teminatı olacaktır. Öte yandan bunu başaramayan bazı eşlerin, özellikle de kadınların, eşlerine bir takım tavır ve davranışlar uyguladıkları bilinmektedir. Babasının evine giden veya evde yatakları ayıran her kadın, kocasına bir nevi ihanet ve hıyanet etmiş sayılır. Kocasının şeref ve haysiyetini, erkekliğini ayaklar altına alan bu davranış son derece yanlış ve hatalı bir uygulamadır. Hiçbir kadın eşini böylesine alçaltıcı bir davranışta bulunmamalı, Allah'tan korkmalıdır. Erkek eşinin kendisiyle yataklarını ayırdığını görünce evlilikten biraz uzaklaşır ve soğur. Aynı zamanda dışarıdaki fitneci kadınların hile ve tuzaklarına daha da açık hale gelir. Eşinin namusunu korumakta görevli olan her kadın, bunun bilincinde olmalı ve kocasını dışarıdan gelecek her türlü tehdit ve kışkırtmaya karşı muhafaza etmelidir. Kocasının şeref ve haysiyetini ayaklar altına alan bir hareket kesinlikle yapmamalıdır. Nitekim babasının evine dönen bir kadın, kocasını oldukça alçaltmış olur. Kocasının insan yüzüne çıkacak halini bırakmayan bu hareket, onarılması güç yaralar açar. İslam dini, eşler arası bir yana dursun, iki müminin üç günden fazla küs kalmasını yasaklamıştır. İki Müslüman insan bile birbirine karşı son derece hassas ve merhametli olması gerekirken, eşlerin ne kadar dikkat etmesi hemen anlaşılan bir hakikattir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de bir ayeti kerimede mealen şöyle buyurmaktadır. Kaynaşmanız için size kendi cinsinizden eşler yaratıp da aranızda sevgi ve merhamet peyda etmesi de onun varlığının delillerindendir. Doğrusu bunda iyi düşünen bir kavim için ibretler vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Allah'a yemin olsun ki ben sizin Allah'tan en çok korkanınız ve ondan en fazla sakınanınızım. Fakat zaman zaman oruç tutar ve iftar ederim. Namaz kılar ve uzanıp yatarak istirahatte bulunurum. Kadınlarla da evlenirim. Benim sünnetimden yüz çeviren benden değildir.
İşte dinimizin evliliğe verdiği önemin ne olduğu apaçık bu iki delilden belli oluyor. Yüce Allah kendisine karşı karı, koca ve diğer aile fertleri arasındaki münasebet, yakınlık, hürmet, şefkat ve muhabbet yalnız bu kısa dünya hayatı ölçüsüyle değil, ahirette, ebedi hayatta bu münasebetlerin devamı ölçüsüyle hareket edilmesi lazımdır. O zaman aralarındaki hürmet, şefkat ve sadakat samimi olur. Daimi, ebedi ve sonsuz bir arkadaşlığın hatrı için birbirlerine her fedakarlığı, karşılıklı hürmet ve merhameti yapabilirler. Eşler arasında yaşananlar arkada büyük ve kirli tortular bıraktığı zaman kişinin onları temizleyip hayat arkadaşıyla yeniden gönül bağı kurması çok kolay olmaz. Çünkü insanların nefis, hissiyat, şeytan, ene ve gururları birbirlerini affedip geçmişi unutmalarına engel olur. Eşler birbirlerini affetmedikçe de yakınlaşma olmaz. Eğer yeniden yakınlık kurulması isteniyorsa bunun yolu geçmişi affedip eskinin yükünden tümüyle kurtulmak ve yeni bir sayfa açmaktan geçiyor.